Seni çok seviyorum Kazım Işık. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni.
Macide ne oluyor?
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok korkuyorum. Seninle olmaktan çok korkuyorum. Sensiz olmaktan çok korkuyorum. Başımıza geleceklerden, göğüsleyebileceklerimizden ama yine de dönüp dolaşıp sana geliyorum. Gidemiyorum.
Gitme bir yere. Elimi bırakma, beni bırakma. Beni sakın sensiz bırakma.
Al bakalım.
Sağ ol. Anlatsana şu plan dediğin şey ne?
Akşam kesin Cihangir'in doğum günü olacak. Yani kesin her sene yapıyor.
Aynen. Beni de çağırdı, yürü git dedim.
Ben Kazım'ı biraz tanıyorsam, millete gövde gösterisi yapmak için takacak koluna Macide'yi, öyle gelecek. Aşkımın arkasındayım.
Şeytan diyor git gebert hepsini.
Vandal vandal eski yöntemlerini unut. Bana güven. Ben sana yapacağım partiyi akşam.
Ben anlamadım ya. Şunun doğru düzgün bir anlatsana.
Her yıl olduğu gibi kesin Cihangir yine kendi maskesini taktıracak insanlara.
Hı.
Ben diyorum ki, ben de maskeyi taksam, gitsem partiye. En nihayetinde bir ara Macide yalnız kalacaktır. Sen gitsen Macide'yi çat diye öpsen, ben de fotoğrafını çeksem.
Ha. Gerçekten şeytansın. İkimiz de idare ediyor imajı yaratacağız.
Zekisin.
Olur.
Hmm.
Hı. Hı.
<laughs>
Macide, karşımda kim durursa dursun. Herkesle savaşabilirim. Ailem, senin ailen, hatalarım, eksikliklerim. Hiç fark etmez, hepsiyle savaşırım. Bir tek seninle savaşamam. Sen bizden vazgeçersen ben yenilirim. Eğer sen bize inanmazsan ben o cepheyi terk etmek zorunda kalırım.
Ben gelmeseydim bitirecek miydin savaşı?
Çekilirdim. Vazgeçerdim. Zorlanırdım.
Ama ben bitmesine izin vermezdim. Zorlardım seni. Sonuna kadar savaşırdım. Peşinden gelirdim.
O zaman savaş boyalarınızı sürün Kirpi Hanımcığım. Akşam aynı cephede savaşacağız.
Nasıl?
Akşam Yalı'da Cihangir'in doğum günü partisi var. Seni de davet ediyorum.
Yani şimdi herkes oradadır, annem falan. Ben tat kaçırmayayım.
Evet ama ne yapacağız? Sonsuza kadar böyle kaçacak mıyız Macide?
Öyle de hani şimdi Ahmet falan.
Merak etme, Cihangir mutlaka bunu düşünmüştür. Annemin durumundan dolayı böyle bir şeye müsaade etmez. Merak etme. Macide Hanım, benimle birlikte bütün dünyayı karşına almaya hazır mısın?
Hazırım. Hazırım tabii. Bundan sonra sen nereye, ben oraya Kazım Işık. Haberin olsun.
Söz veriyorum sana şu son 2 günü unutturacağım.